En çok beklenen oyun geldi arkadaşlar. Çaktı. Biz yine döndük abi. <laughs> Tabii. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün Roblox hani Roblox mu Roblox mu? Robux? Roblox Baba verin siz. <laughs> Kol güreşi simülatör oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok popüler oyun oldu arkadaşlar. Tabii ben biraz noob'a düştüm arkadaşlar. Neden abi? Şu var ya şu. Şu benim hayallerim kırdı. Şu var ya şu. Allah belasını versin. Bunu yapayım dedim. Tamam, bütün Winiword'lerim sıfırlandı. Ben de sinirlenip oyunu bıraktım. 2 haftadır oynamadım. Tabii başladık. <laughs> Gördüğünüz gibi petlerim 1200, 1000 ve onun enchant var falan, bir de bu. 4 tane pet takıyorum arkadaşlar. Yani şunu yeniyoruz da kolay sen abi. Sen hayallerimi bozdun abi. Sen benim hayallerimi bozdun, biliyorsun değil mi? Ya ben burada şunu alayım hemen gideyim ya. Evet arkadaşlar, bir de izlerde zebra var. Zebra takılı arkadaşlar, 75 milyon kupa. Ve etkinlik yumurtasından da Omega'yı çıkardım. Hem onun bigini yaptım arkadaşlar. 3 tane çıkardım yaptım. Yani kolay çıktı abi. Diğer iki hafta önce mi ne bunu çıkardım arkadaşlar. İyi bu da pet. Evet, altından çok, altını bir basmıştım bir kere var ya, çok iyi. Ve 72 saat sonra güncelleme geliyor arkadaşlar. Videoda olacağım arkadaşlar. Video çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. O güncelleme videosu gelecek yine de. Evet, bakalım adam. Bakın bak orada kasıyor. Ama biz kasıyoruz abi biz. Biz buraya geçeceğiz arkadaşlar. Bu videoda burayı geçeceğiz bu arada. Söylemedim. Evet, buraya geçeceğiz arkadaşlar. Lan oğlum, ben buraya bir geçsem var ya, AFK bırakıyorum arkadaşlar. Bak her gün AFK bırakmaya başladım artık. Mesela dün arkadaşlar kaç milyardım? Evet arkadaşlar, kastım arkadaşlar. Dün arkadaşlar 11,5 milyardım. 11,5 milyar. Tabii Winiword attığım için sıfırlanmıştı. Ama abicim ben kastım abi. Ben kastım abi, bakın. Kastım bak, 50, 55 milyar oldum. Bu arada Ömer'i sorarsınız. Ömer gıcık oluyor hep. Hani oyundan atıyor arkadaşlar. Şunu alacağım diye alacak. Tamam, ben aldım da Ömer alamıyor arkadaşlar. Sebebi hep oyundan atıyor yani. Ama bütün oyunlarda atıyor. Sinir bozup çıkıyor. Yani o Ömer gelişemiyor. Ve ben hep ona pet veriyorum arkadaşlar. Tabi veriyoruz arkadaşlar. Bayağı açıyoruz bakın bunlardan. Falan açıyoruz arkadaşlar. Bu arada bir arkadaşımız noobsa şunu verebilirim bir dakika. Yani bir tane arkadaşımıza şuradan yani bundan bak bu petten, dur lan. Bu petten 3 tane var benden arkadaşlar. 232 kat veriyor. 3 arkadaşımıza verebilirim ya da tek arkadaşımıza çekiliş arkadaşlar 3 tane o petten vereceğim. Tabii noob olanlar, yani pro olanlar almasın lütfen. Burada olanlar, bu bölgede olanlara vereceğim arkadaşlar.
Yani bu bölgede olanlar ama yeni geçmiş olanlar da veririm. Yani onlar zaten görürüm ben. Yani şuradan güç var herhalde oğlum, mal mıyız biz? <laughs> Yukarıda yazacak arkadaşlar. Bana da pet atmak istiyorsanız abi arkadaşlar yorumlara isminizi yazın, eklerim, atabilirsiniz. Ben çekiliş de yapıyorum çünkü arkadaşlar. Kasarak size çekilişlerde pet dağıtacağım, merak etmeyin. İsminizi yorumlara bırakın arkadaşlarım olanlar. Şey, bana pet ver abi de çekilişe katıldım. Şu ismim şu. Bir en çok like gören arkadaşınızı seçeceğim arkadaşlar. Abi sana pet ver. Geldim arkadaşlar. Abi sana pet vereceğim deyin ve şu isminizi bırakın arkadaşlar. Ben ekleyip şey yaparım arkadaşlar. Yani hem çekilişe katılabilirsiniz hem şey bana pet de dağıtmak için gelebilirsiniz arkadaşlar. Yani <laughs> tabii gelişeyim arkadaşlar. Daha iyi petler de dağıtacağım tabii ki de gelişeyim. Çok gelişiyorum bu arada. Hep, hep kasıyorum arkadaşlar. Bugün 15 dakika 15 dakika AFK bıraktım. 102 yumurta. Aha bir tane var. <laughs> Bok çıktı. Evet. Evet arkadaşlar, o zaman AFK bırakalım arkadaşlar. Ben orada hızlandırırım arkadaşlar zaten. O zaman AFK başlasın. Geldim arkadaşlar da. Yani sabahtan beri. Ne bu ne? Geldim arkadaşlar da. Şimdi ağlayacağım. Neden? Neden? Neden söylemiyorsunuz? Attı diye. Allah'ım atmış ya. Çok sinirim bozuldu. Söyleseniz atmış ya. Neden söylemiyorsunuz? Şarjım da 17 kalmış. Küserim bak. Daldı da kış olmuş. Ama neden abi? Neden? Ne yaptım abi ben? Ne suçum var? Ah bak abi internet. İnternet, internet Allah belanı versin. Senin daha doğranın var ya. Yemin ederim bok. Bok internet. İnternetçim. İnternet. Bana bak. Aman 3 milyon veriyor muydu ki lan? Of. Bunun 3 milyon. Bunu görünmüyor. Abi ben o kadar boşuna mı kastım? Lan ben o kadar boşuna mı kastım lan? Hı? Hı? Abi. Ha, sana soruyorum abi. Hı? Ben o kadar boşuna mı kastım? Boşuna şarj gitti. Yine AFK o zaman. <laughs> Yine AFK, yine AFK o zaman değil mi? Yenebiliyor mu ki? Bakalım. Bekle şuradan gidelim. Onun bakın video 21 dakika olacak. Editle azaltılacak tabi. Yine lan bu değil. Üf. Bu değil abi. Bunu zaten içinden geçiyoruz. Evet, bir tane yumurta var. Hiçbir göstermiyor. Abicim lütfen yine. Hadi. Hadi lan. Ben bunu yenerim. Bak. Ote clicker. Evet arkadaşlar. O mu büyük ben mi lan? O mu büyük lan ben mi lan? O mu büyük lan ben mi? Hadi lan. Hadi lan. Yok abi. Boş. Boş uğraşma. Birazcık daha kasalım. O zaman kasalım abi. İşte birazcık kas abi. Yumruk gücünde mi bıraksak AFK? Yoksa öyle yoksa ya el gücünde ne kadar veriyor? Bak el gücü çok kötü. Ön kol gücü 3 milyon, 3 milyon, 3 milyon, 3 milyon. O zaman arkadaşlar AFK bırakılsın, gelirim ben. O zaman AFK bırakılsın. Evet geldim arkadaşlar. Şarjım da bayağı az kalmış. Şimdi geliyorum bir dakika. Evet arkadaşlar. Döveriz inşallah. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Hadi lan. Yeneceğiz abi, yeneriz. Sen hayırdır oğlum. Sen hayırdır abi. Uğraşacağız abi yendik. Abi yeneceğiz. Hadi lan. Çok zor. Hadi. Hadi o clicker. Hadi o clicker. Hadi o clicker. Abi yeniyoruz. Hadi. Çok zorlanacağız. Abi yeniyoruz. Yeniyoruz abi. Abi sonlarda bir bug'a giriyor. Acayip bastırıyor. Oğlum bunun robot kolu var. Hadi lan yenelim. Hadi. Yendik. Yendik lan. Ne? Abi. Hı? Ne bir 2 milyon şampiyon. Yendim. Bu şampiyon değil mi abi? Kupa 20 milyon var. Yok şaka abi. Bu benim 20 milyon değil. Lan bir dakika bir dakika bakacağım. Beyler 20 mi? Lan bu 70 değil mi?
Diyor 20 milyon. Şampiyonu ya. Son boss. Kendim yenemem de. Nasıl abi, son boss ben az önce yendim. Başka boss mu var abi? Yoksa bütün hepsini mi yenmem gerekiyor? Bir daha deneyeyim. Bunları yenmiştim abi. Bunların teker teker hepsini yenmiştim ben bunları. Neden olmuyor? Heh, oldu abi, öbüm patladı. Yemin ederim öbüm patladı neden olmuyor diye. Ay abi sonunda Allah'ımıza şükürler olsun ya. Uf, çok iyi abi burası. Bakayım. Evet bakalım şuna. Oo abi 19 milyon mu? Çok iyi, çok iyi. Bir de bir dakika. Çok iyi abi. Uzay sporuna geri dön. Ne var? Uf. Çok iyi abi. Aşırı derecede iyi. Çok iyi kasılıyor abi. Ben bayağı iyi kasarım da. Nasıl, neden dönemem? Heh, tamam. Abi bir dakika. Bir de en iyisinde miyim ben? En iyisindeyim. Abi çok iyi. Aşırı derecede iyi. 18. Bakın abi bu ne? Çok iyi. Uy, peki ben bunu yenebileceğim. Adam benim işimden geçemez. Ağzıma yapar. <laughs> Geçemez, ağzıma yapar çünkü. Abi geçtim. Bayağı iyi. Bakayım el gücü 19 milyon. O da iyi. Ama o da iyi de. Tabi. El gücü yakar abi. El gücü yakar işte. Ama bu da yakar abi. Bu da abi el gücü daha mı kötü acaba? Bu daha iyi. Abi çok iyi lan. Yemin ederim 35 dakika oldu video. Bak PvP kazan. Aa, PvP kazan diye bir şey mi var? Ben niye kaybetmedim? Ben çok kazanmadım abi. Yani ben bir kere kazandım. Yani o da bir kere yapmıştım maç. Oho, bir de düşün bunu nasıl yeneceğiz? Ben bunu yeneyim bile, tamam mı? Ben de bir şey bilmiyorum abi. Ben de bir şey bilmiyorum abi. Şu pet için bekleyemem arkadaşlar. Şeyde beklerim. Ama şarjım yedi. Yediyken hiç kimse bekleyemez. Abi yumruk gücüne bak abi. Yumruk gücü. Yumruk gücü. Alo. Lan. Neden dünya sıralamasında %20 yazıyor?
Yoksa Universe, Universe Yüce. Ben herhalde Universe atacağım arkadaşlar. Yani ne yapalım abi? Ne yapak? Çok hızlı kasıyoruz abi. Bir de düşün bunu ne verir abi bu? Bu 10 lan. Lan bu ne? Ne abi bu ne abi? Bu ne lan? Bu ne? Bunu gaz daha iyi. Aa, burada bir de şey bekletme şeyi de var. Çok güzel bu. Bu özellik de var. Aa, çok iyi işte. Bu işimize çok yarayacak da. Bizim bekleyeceğimiz iyi bir pet yok. İyi bir pet de yok be abi. Ama bu iyi oldu. Dönmeyeceğim. Neden döneyim ki abi? Neden döv tamam. Yani. Neden? Çok iyi kasılıyor bu arada. Tabii yine buradakiler bize acayip koyar. 505 milyar. 5 milyar hemen. Şu peti almak çok isterim. Acaba kaç veriyor ama bilmiyorum abi. Ben evde yaparım %100. Abi AFK'yı bekleterek evde. Yani çok güzel abi ya. Mükemmel. Nükleer sığınak. <laughs> Kraken. Kraken 20 trilyon şey. Abi şunu yeneceğim ben. Tabi de. Yenemeyeceğim. <laughs> Nasıl yeneyim ki abi? Yeneceğim diyorum, yenemeyeceğim.
Ya bana ne git.
Evet, internet. Evet arkadaşlar, burada videomuz bitsin arkadaşlar. Yani bu bölgeye geçtim. Çok rahatladım bir bilseniz. Yumruk gücünde. Baya, ben yumruk gücünde kasacağım tabii ki de herhalde. Yok lan. Yumruk gücü daha mı iyi? Yok abi, yumruk gücü bence daha kötü. Çünkü 18 milyon 18 milyon vere vere daha hızlı abi ön kol gücü. Hem zaten bir güncelleme hani iki kat daha veriyor ya, ben bunu acayip kasarım zaten orada. Daha fazla iki kat daha iyi kasacağımız için ona da kasarım arkadaşlar. Abi baksanıza hemen hemen 73 milyar oldum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar o kadar uğraştım abi. Şu an video 40 dakika açtı. Ben edit yapacağım arkadaşlar. Şarjım 6 iken abi. Evet arkadaşlar. Evet abi bu ne ya? <laughs> Çok iyi ya. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmuyoruz hemen. Yani sağda video var. Sağda video var. Evet, izlemediğiniz izleyin. Abi bu kadar uğraştık. Abi abone olmazsınız ayıp edersiniz. Bildirimi açın arkadaşlar. Anında haber olmak için videolardan.